Dördüncü bölüm. Kaset. Oh be, sonunda eve gelebildik. Bir an için yakalanacağı sandım. Hadi gel içeriye girelim. Ananı avradını. Bilgisayar bozuk, sandalye bozuk, mikrofon tutacağı bozuk, mouse tekerleği bozuk. Bu ne ya? Artık şu kıyafetlerden kurtulalım. Kurtulalım. Kanka peki şimdi ne yapacağız? O kuyumcu bozuntusu yüzüğü satmış. Başka bir kuyumcuyu falan mı soysa? Yok kardeş, ben bir daha kuyumcu falan soymam. Az kalsın yakalanıyorduk ya. E ne yapacağız peki? Acaba gözlüklü şapşal yüzüğü kime sattı? Buralarda oturan herkesi tanırım. Eğer kuyumcu bu yüzüğü çevreden birine satmışsa biz de ondan çalabiliriz. Bu yüzüğü başka türlü elde edemeyiz. İyi de kime sattığını nereden öğreneceğiz ki? Kuyumcu tanımıyormuş bile. Kuyumcuda güvenlik kamerası vardı. Kamera bize yüzüğü kimin aldığını gösterir. Bana o kamera kayıtlarını getirmelisin. Bu bize sadece zarar veriyor şerefsiz. Sakalına sıçtım. Bu çenede benzemiyor mu lan? Bunu nasıl yapacağım? Peki o gözlüklü şapşal bana vermez ki kamera kayıtlarını. Ama eğer polis kıyafetiyle gidersen verir. Soygunu araştırmak için geldiğini, güvenlik kamerasında kayıtlarına bakacağını söylersin. Polis kıyafeti mahallenin diğer ucundaki iş kıyafetleri satan dükkanda olabilir. Hadi sana kolay gelsin. Sen yayıl burada hayvan evladı. İç kıyafetçisi. Bir de bunlar tek tek açılıyor ya, bizim işimiz düştüğünde açılıyor. Dursun iş kıyafetleri. Kıyafetler kiraya verilir. Takım elbise kiralanır. Hangi kıyafetler var acaba? Şu an elimde boyacı, doktor ve hizmetçi kıyafetleri kaldı. Bir de takım elbise kiralıyoruz. Boyacı, temizlikçi, takım elbise, doktor oğlum. Doktor desem ne olacak? Buyurun <laughs> elbiseniz. Bu arada şunu söyleyeyim. Kıyafetteki en ufak bir yırtık, leke gibi şeylerde kıyafetin gerçek parasını alıyoruz. Tamam merak etme, kıyafetin üstünde <laughs> bok yapmayız. Ananı avradını, bir Y T L. Şunları giy <laughs> bari oğlum. Bir boka yarayacak mı lan? Save var mıydı oyunda? Kuyumcu Hüsnü. Hoş geldiniz doktor bey, nasıl yardımcı olabilirim? Yok canım, ben sana yardımcı oluyorum. Doktor bey, son zamanlarda kıçımda ağrılar başladı. Oturmakta zorluklar çekiyorum. Özellikle tuvaleti yaparken. Ne yapmam gerekir acaba? Ayıptır söylesi, kıçıma ne olmuş olabilir? Ee, çok enteresan bir vakka. Hmm, ee, tüh. Ee, en, sen en iyisi kıçına merhem sür, iyi gelebilir. Bir deneyeyim o zaman. Teşekkür ederim doktor bey. Anlamadım efendim, niye vereyim ki güvenlik kamerasının kayıtlarını? Ne yapacaksınız? Hiç, öylesine izleyeceğim. Güvenlik kayıtlarını izlemek hoşuma gidiyor. Kusura bakmayın efendim ama veremem. Şimdi <laughs> sıçmasalar ağzımıza. İyi. <laughs> Bir de kılık Abuzitti. Şimdi de doktor mu oldun? Kaset işini hallet öyle de gel. Ay geri alıyor mu la? Ha, gel ben kıyafetimi değiştirmek istiyorum. Üstünüze kıyafeti çıkarın öyle değiştirin. Amele. Kıyafeti yeni aldığın için izin veriyorum. Hangi kıyafeti değiştirmek istesin? Kiralamaktan vazgeçtim. Oh be, geldim para. Polis kıyafeti var mı? Bu sabah son kalanı birine verdim. Yenilerinin gelmesi kanımca birkaç günü bulabilir. E ne yapacağım? Oğlum para gitti, gelmedi ki para. Boyacı olalım bari. Güvenlik kamerası çalışıyor değil mi? Günün yirmi dört saati çalışıyor efendim. Niye sordunuz ki? Hiç. Merak ettim. Geçmiş olsun Hüsnücüğüm. Geçen gün soymuşsun ya. Aman Hüsnücüğüm, iyi ki de sana zarar gelmiyor. Sen bir şey olsaydın biz ne yapardık? Teşekkür ederim efendim. Bunda da bir bok olmadı. <laughs> Yine değiştiriyorlar kıyafeti. Temizlikçi oluyorum son kez oğlum. Yine bir şey olmadı. He, kıyafeti giymedim. <laughs> Kıyafeti giymedim.
Oğlum pijama lan bu. Güzelmiş ama ha. Temizlikçiye ihtiyacım yok. Hadi başla kapıya. Ben hiç aramak için gelmemiştim. Oyuncak yüzük satmıyorum. Oo. Hadi canım Allah versin. Bir daha görüşmemek ümidiyle. Sıçtı. Bir koşuya gideceğim la değiştirmeden. Temizlik işine mi girdin Abuzittin? Sen bunları <laughs> boş ver de bir an önce kaseti bul. Eee bu kayıt burada biter. Hey sen! İşe yeni mi başladı? Temizlikçi kıyafetiyle geldim oğlum. Bin tane şey denedim bugün. Karakola uğramayı unuttum kıyafetlerle. Ne işi? Ne işi olacak? Temizlik işi. Üstündeki kıyafetle polislik yapacak halin yok ya. Ha evet, işe yeni başladım. Bugün ilk günüm. İşte bu odadan başlayayım dedim. Yok sen bence işe bana aşağıdan kahve getirerek başla. İşe şans getirir. Al bardağımı. Tamam öyle olsun. Önce sana kahveni getiririm, sonra bu odayı silerim. Hadi bak kıyafet çalacağız oğlum. Eh, beşinci bölüm. Kahve. Nasıl dolduruluyor oğlum? Tıklayamıyorum ki hiçbir şeye la. Aldık herhalde ya. Kahvem nerede kaldı? Tam çatlıma getireceğiz. Allah Allah, şımardı bu iyice. Hani oğlum envantere gelmiş kahve bardağı. Allah seni kahretsin. Şu kadar bir yer koymuşlar, sadece ona tıklanıyor. Eee kahveyi vereceksin mi? Ha, oğlum kahve dolu bardak. <laughs> Kahve dolu bardak niye envanteri geldi? Al kahveni, dikkat et çok sıcak. Ananı avradını. Ne yaptın be adam? Üstümü mahvettin. E şimdi bu üstü nasıl dolaşacağım? Ben böyle salaklık görmedim. Pardon ya, ayağım kaydı, kusura bakma. <laughs> Oo, tekrar kusura bakma. Önce gel üstüme kahveyi dök, sonra osur. Ya sen nasıl bir insansın? Bak osuruklu herif. Ben şimdi üstümü değiştireceğim. Ben üstümü değiştirirken sen de buraları sil. Eğer burayı silmemiş olursan ölümlerden ölüm be. Hadi kalk ayağa işinin başına. Allah, ne heriflerle uğraşıyoruz ya. Aha gitti. Aha gitti. Neremde silebilirim ki yerleri? Silmek için bir şeyler bulmalıyım. Adam bana zaten kızgın, bir de giyinirken içeriye <laughs> girersem iyice kızar. Hem önce şu yerleri silmeliyim. Oğlum kıyafet çalsana önce. Kapı kilitli. Buradan mı alacağız? Bu kapıda oğlum. Baksana kardeş, ben az önce yere kahve döktüm. Ee, şey yeri silmem gerekiyor. Ee, şimdi temizlik arabasının nerede olduğunu sorarsam herhalde burada çalışmadığımı anlar. Silmem için bir şey gerekiyor. Ee, tamam tamam anladım. Lafı geveleyip durma. Sen deponun anahtarını kaybettin. Öf tamam, benim anahtarımı al ama geri getir. Başka kopyası yok. Anahtarı kaybedersen bir daha içeri giremeyiz. Bir de işin bittikten sonra kapıyı kilitlemeyi unutma. Hadi kolay gelsin. Tamam sağ olasın. Artık deponun yerini kendim bulurum. Nere olabilir ki? Allah Allah. <laughs> Olamaz, ışıklar çalışmıyor. Burası çok karanlık. Bu karanlıkta aradığım şeyi bulamam. Çakmağım gel oğlum. <laughs> Ne oğlum böyle uzuyor gittikçe. <laughs> Hmm, bu bir temizlik arabasına benziyor. Bununla yerleri silebilirim. Ne kadar da bilgiliyim. Aşağıda duran sarı kafa bana kapıyı kilitlememi söylemişti. Heh, bunu da kaybet oğlum. Heh. Heh. Olamaz, anahtarı temizlik arabasının içine düşürdüm. Elimi şimdi ıslatamam ya. Gevşek. Sonra alırım. Hem şimdi adam çıkmak üzeredir. Eğer beni yerleri hala silmemiş gör olarak görürse adam iyice sinirlenir. Önce bir yerleri sileyim. Maşallah oğlum ha. Nasıl silmişim yerleri, beğendin mi? İlk günkü gibi olmuş, aferin. Her neyse ben şimdi dışarı çıkıyorum. Sen buraları iyice temizle. Orada geldim de seninle görüşeceğiz. Başka hiç polis kıyafeti bulamadım. Şimdi ben ne giyeceğim? Duet geldim de üstüm iyice kurumuş olsun. Aha. Aha. Ne yapalım, başka polis elbisesi bulamadım. Mecbur bunu alacağım. Hiç yoktan iyidir ancak bu elbiseyi alabilmem için hadime kıyafetini burada bırakmam lazım. Çok büyük patlayacağız gibi geliyor da. Bitti, acaba dolabın içinde işime yarayacak bir şey var mıdır? <laughs> Sen de kimsin? Neye benziyorum, maymuna mı? E biraz öyle. Yok canım, ne alaka? Son zamanlarda burada sürekli yeni birileriyle çalışmaya başladı ama benim haberim olmuyor bundan. Mesela yeni salak bir ademi <laughs> görmeye başlamış, bugün haberim oldu. Şimdi de sen. Ya bir de sen sanki o salak ademeye benziyorsun. Ey insan insana benzermiş. Hadi canım sana kolay gelsin. Bye. Bir de sakın bir daha o ademeye salak deme. Niye ki, yoksa onunla kardeş misiniz? <laughs> Nasıl tahmin ettim ama. Gerçeği söylemek gerekirse bok gibiydi. Hadi canım benim, işim gücüm var, tutma beni. Götümüz kalktı, götümüz. Şimdi Hüsnü. Ben Maltepe Emniyet Müdürlüğü'nden geliyorum. Dükkanınıza iki hırsız girmiş. Olayı soruşturmak için geldim. Hoş geldiniz efendim. Ama zahmet olmazsa kimliğinizi görebilir miyim? Aslında zahmet olur Hüsnü'cüğüm. Şimdi geçelim bir pasofisyaları, direkt konuya gelelim. Üzgünüm efendim ama kimliğinizi görmene size bilgi veremem. Hem belki sahte polissiniz. Gerçek polisin üzerinde mutlaka kimliği olur. Zaten üstünüzde de kahve lekesi var. Gerçek polis olduğunuzu nereden bileceğim? Tamam ee, kimliğim burada bir yerlerde olacaktı. Ah tüh ya. Kimliğimi evde unutmuşum, şu şanssızlığa bak. İyi o zaman kimliğinizi getirdiğinizde sizinle olay hakkında konuşuruz efendim. İyi günler. Altıncı bölüm. Kimlik. Şimdi git o dolapların anahtarını ara enayi gibi. Ulan yine evden çıkmam gerekiyor. Allah kahretsin. Ne bu bir bölüm bir bölüm.